Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda solar radyasyon verisi indirmeyi göstereceğim. Bir önceki videolarımda Global Wind Atlas'tan buradan e, rüzgar verilerini indirmiştik. Şimdiki videomuzda ise güneş enerjisi ışınım süresi. Bu da yine güneş enerjisi, yani G E S santralleri yapılırken uygun yer tespitinde kullanılan bir kaynak veri. Aynı web sitesine giriyoruz. global wind atlas nokta info. Hemen sol altında Global Solar Atlas. O siteden o siteye geçiş yapıyoruz. Yani Wind Atlas'tan Solar Atlas kısmına geçiş yapıyoruz. Burada da güneşlenme ışınım değerleri var arkadaşlar. Bakın Türkiye'de gördüğünüz gibi güneşlenmenin en fazla olduğu, güneş enerjisinin en fazla olduğu Türkiye'nin güney bölgesi, Akdeniz, Güneydoğu Anadolu gibi, en az olduğu yer ise gördüğünüz gibi yağışın ve nemliliğin en fazla olduğu, bulutluğun en fazla olduğu Doğu Karadeniz'i görüyorsunuz. Şimdi biz buraya ülke ebadında, ülke ölçeğinde veriler indirmek istiyoruz. Sağ taraftan download, download seçeneklerine gidiyoruz. Buradan ülke ya da il ebadında da indirebiliriz. Biz country kısmına Türkiye yazalım. Ülke ölçeğinde indirelim indireceğimiz veriyi. Tıkladığımızda arkadaşlar burada önce poster olarak atlasları veriyor bize. Şöyle bir üzerine tıklayarak bakalım. Burada seçenekler var arkadaşlar. Direct normal radyasyon, işte global horizontal radyasyon gibi ya da e, photovoltaic power potential gibi seçeneklerimiz var. Biz burada e, global horizontal irradyasyonu seçiyoruz. Güneş ışınımını buradaki harita üzerinden gösteriyoruz. Şöyle bakalım, inceleyelim. Buna mı tıklamıştım ben? Dur, yanlış yapmayalım. Bu arkadaşlar. Burada yıl aralığı var bakın. E, doksan dört ve iki bin on sekiz arasında metrekareye düşen güneş enerjisi miktarı. Gördüğünüz gibi miktarlar burada. En fazla olduğu alan yine Urfa, Harran Ovası gibi gördüğünüz gibi Türkiye'nin en güneyi. En güneyi değil aslında da e, karasalın en yüksek olduğu bölge yine Akdeniz, Konya Ovası görüyorsunuz. En az olduğu alan ise Doğu Karadeniz yamaçları. Gördüğünüz gibi. Bu veriyi arkadaşlar bu şekilde resim şeklinde değil ama G I S verisi olarak indirmek istiyorsanız biraz alta iniyoruz, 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 iniyoruz. Burada yıllık ve günlük seçeneklerimiz var. Yıllık seçeneklerinden burada GeoTIFF formatında G I S data işte yıllık e, GeoTIFF formatında bu veriyi indiriyoruz. Buraya tıklıyoruz. Ben bunu daha önceden indirmiştim.
Verimiz şu arkadaşlar. ArcGIS programına geliyorum. Yine indirmiş olduğum klasörün altında burada seçeneklerimiz var arkadaşlar bizim. İşte D I F, D N, G H bunlar ne anlama geliyor? Biraz önce bahsettiğimiz şurada seçeneklerimiz vardı. İşte Global, D, Direct gibisinden. Global olan G H I, global olanı seçiyorum. Global horizontali seçiyorum. Bu Türkiye'nin güneş ışınım atlası, solar atlasa tıklıyorum. Şöyle bir renklendirme yapalım burada. Bakalım nasıl olacak. Doğru bir renk seçimi olmadı sanki. Bu daha doğru sanki. Güneş ışınımının en fazla olduğu alanlar gördüğünüz gibi güney bölgeler. Güneş ışınımının en az olduğu alanlar kuzey bölgeler. Üzerine de şöyle il sınırlarını koyalım. İl sınırlarını biraz taşarak verilmiş bu harita gördüğünüz gibi. Şöyle bir harita arkadaşlar. Şimdi biz burada yine bir il ölçeğinde çalışacak olursak İzmir'e geliyorum. Mesela İzmir'de ben güneş enerji santrali e, uygun yer analizi yapacağım. G E S santrali. Bu veri kaynak olarak kullanıyorum. Seçiyorum bunu. Bir de bir tane daha verimiz var. Güneşlenme süresi. Onunla alakalı da bir video hazırlıyorum yakında. Seçiyorum buraya. Image Analyze'dan buraya klip yapıyorum. Gördüğünüz gibi yüksek olan yerler ve alçak olan alanları bu şekilde görüp analizlerimizde, haritalarımızda kullanabiliriz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Web sitesi benim çok hoşuma gitti. Buradan çok güzel, e, sağlıklı veriler indirebiliyoruz. E, sizlere de kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu tarz videoların devamı için arkadaşlar kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar.